Merhaba, ben Derya. Bilgi Deryası kanalına hoş geldiniz. Sizler için dünyanın en pahalı alkolsüz içeceklerini listeledik. Daha önce hazırlamış olduğumuz dünyanın en pahalı yiyecekleri videosuna ulaşmak için sağ üstte çıkan karta tıklayabilirsiniz. İyi seyirler. Fakat videoya geçmeden önce abone ol butonuna ve yanındaki küçük çana tıklamayı unutmayın. Dünyadaki en pahalı içeceklerin alkollü olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. 1000 yıllık viskilerle, 100 yıllık şaraplarla fiyatlarını kapıştıran alkolsüz içecekler var. Bu içeceklerin fiyatları sizi çok şaşırtacak. 1. Nakazawa sütü. Evet, süt. Bildiğiniz süt. Özel bir hayvandan falan da sağılmıyor. İnekten sağılıyor. Japonya menşeili Nakazawa Foods bir değişiklik yapmış ve inekleri haftada bir sağmaya başlamış. Haftada bir şafak vaktinde sağılan ineklerin sütü özel oluyormuş. Çünkü haftada bir sağılan inekler strese girmiyor ve melatonin hormonu yüksek olan bir ineğin sütü daha lezzetli oluyormuş. Bu ineklerden sağılan 1 litre süt almak ve sütte de lüksü yaşamak isterseniz litre fiyatı 43 dolar. 2. Kopi luwak kahvesi. Dünyanın en özel kahvesidir kopi luwak. Misk kedileri tarafından öğütülmeden çıkartılan bu kahve çekirdekleri kedinin midesindeki enzimlerle farklı bir tada bürünüyor ve sonuç olarak ortaya kahve meraklılarının ilgisini cezbeden değişik bir kahve türü çıkıyor. Bu kahveye sahip olmanız için kilosuna yaklaşık 700 dolar ödemeniz gerekiyor. 3. Thousand BC içme suyu. Su ne kadar lüks olabilir ki diyorsanız yanılıyorsunuz. Bu özel su Kanada'da Vancouver'da üretiliyor. Özelliği ise buzuldan eritilerek elde edilmesi. Çok özel kişilere ikram edilen ve Las Vegas'ta bazı otellerin suite odalarında bulunan bu özel su başka bir şifaya sahip mi bilemiyoruz. Ancak merak eder de içmek isterseniz 750 milim için 155 dolar vermeniz gerekiyor. 4. Dahong Pao çayı. Çin'in güneydoğusunda bulunan Wuyi Dağı'nda yetiştirilen Dahong Pao ağaçlarından sadece 13-15 Mayıs tarihleri arasında çay toplanıyor. Bu da üretilen çayın özel olmasını sağlıyor. Dahası bu çayların toplanabileceği yalnızca 6 ağaç var. Az miktarda üretilen bu çayın 20 gramına 35 bin dolara sahip olabilirsiniz.
5. Organic Avenue Juice. ABD'de kurulan ilk organik bitki özü ürünleri satan Organic Avenue Stores'a girmek için randevu almanız gerekiyor. Ünlülerin sık sık uğradığı bu yerin en ünlü ürünü ise şüphesiz meyve suları. Dolaşımı hızlandıran, kandaki oksijen miktarını arttıran ve vücuttaki iltihap oranını düşüren bu özel meyve suyunun şişesi 600 dolar. 6. Kanto Juice alkolsüz şarap. Londra'da Harrods mağazasının içinde bulunan Kanti Proset Bar'ın menüsünde dini ya da kültürel sebeplerle alkol kullanmak istemeyen kişiler için misket üzümünden yapılan özel bir alkolsüz şarap bulunuyor. Barın sahibi bu özel şaraba talebin son derece fazla olduğunu söylüyor. Şişesi ise 78 dolar. 7. Isabella Islay alkolsüz viski. Alkolsüz birayı, alkolsüz şarabı duyduk da alkolsüz viski ne ola ki? Ama tek ilginç yanı bu değil. Kendisinin şişesi oldukça özel. 8500 elmas ve 300 yakut ile kaplanan özel bir şişesi var. Ve her şişe 6.2 milyon dolar. Fazla mı geldi? Üzülmeyin. Sizler için 740 bin dolarlık daha uygun bir versiyonu da var. Diğer videolarımıza göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.